Sayın Valimiz, Sayın Garnizon Komutanımız.
Bayramınız kutlu olsun.
Kendilerine alkışlarınızla hoş geldiniz diyoruz.
Çanakkale ruhlu Mehmet'im var ya, kaç yazar bin düşman, top ve batarya. Tersine akamaz artık Sakarya, Akdeniz'den güneş doğdu Mersin'im.
Ankara Antlaşması gereğince Fransızlar 2 ay içinde bütün Türk topraklarına çekilmiş ve Adana Bölge Komutanı Muhittin Paşa komutasındaki Türk ordusu 3 Ocak 1922'de sokakları hınca hınç dolduran Mersinlilerin arasından bugün kültür merkezi binası olarak kullanılan Hükümet Konağı'na gelmiş ve Hükümet Konağı'ndaki göndere Türk bayrağını çekerek Mersin'in kurtuluşunu tamamlamıştır. Halk Mersin'e sahip çıkmış, her türlü imkansızlığa rağmen sağduyusuyla milli kuvvetlerin yanında yer alarak düşman işgaline karşı kahramanca savaşmış, söz konusu vatan olduğunda Türk milletinin karşısında hiçbir gücün duramayacağı Mersin'den de dünyaya duyurulmuştur.
Kendisini ispatlamış olarak Türkiye'nin gücüne güç katmaya devam etmektedir.
Şiir okuyacak Sayın Valim.
Bir bokle oku bakalım.
Akdeniz'in yollarında. Şimdi başladı büyük yarışımız. İlk hedef Akdeniz'e varmak için. Yaban ellerinde topraklarımızı, namus ve şerefimizi kurtarmak için. Akıyor dağlar, ovalar üstünden binlerce gövde bir tek can gibi. Kükremiş düşsün yerler gökler, AB'ye sığınmayan volkanlar gibi. Ruhlarımız İzmir'e varmıştır bile. Gövdelerimiz kuş olup uçarken hiç engel duramaz bizi artık. Başımızda Mustafa Kemal varken.
Hadi teşekkür ediyoruz. Sağ ol, sağ ol, sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah sizden razı olsun.